Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dragon City oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir videodan sonra ben bayağı gelişmeye devam ettim. Kuluçka kulesi mi neydi? Kuluçka yerine 3 seviye yaptım. <laughs> Böylece daha çok yumurtaları hemen koyabiliyorum. Uzun sürüyordu diğer türlü. Böyle daha rahat oldu benim için. Şunu yükselttim hemen. Bunu neden aldım derseniz bu elektrik habitatı da çok fazla para veriyor. Bir de ekstra bunları koyarsam daha da para verecek bana. O yüzden bunları koydum. Başka koyabileceğim yumurta var mı şu anlık bakayım. Başka başka koyacağım. Bunu koyacaktım. Bunu koyayım. Arkadaşlar siz de bence bu kuluçka kulesini yükseltin. Önemli bayağı. Ama 4 seviye 5 seviye yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama 3 seviye kadar yükseltebilirsiniz. 2 ya da 3. Bence 3 iyidir. Neden daha yükseltemiyorum. Elmasım bitti. Yine kasarız. Elmas kasmak öyle zor değil. Şu kuleyi ben maxladım, bitirdim. Bu kuleyi şu an yapıyorum arada bir. Ama bu çok zor. Çok büyük çünkü. Para da rahat kasabiliyorum artık. Bir arenada savaş yapalım o zaman. Şu bir ejderha daha açtım böyle. Ne bilmiyorum ama. Efsane ve ejderham da açılacak inşallah, yumurtasından çıkacak bugün galiba. Bakalım en çok vuran manyeto saldırışı. Yok, çivi yağmuruymuş. Bu arena savaşından sonra size bir şey göstereceğim bu arada arkadaşlar. Önemli. Burada arena savaşını çarpı 3 hızlı oynamanızı tavsiye ederim. Diğer türlü en yavaşında oynarsanız uzun süre, yani boş boşa zaman kaybı olmuş olur. Böyle yapın, hem daha hızlı biter, daha hızlı kupa kasarsınız. Ben çok kupa kasmıyorum bu aralar ama yine de böyle yapıyorum. Tsunami. Göstereceğim şey şu. Biliyorsunuz mu bilmiyorum da. Şu üç kafalı ejderha var ya efsane arkadaşlar. Bunun yolunda hero sandığı var. Kara sandık. İçinden hero çıkma ihtimali var. Yemek de çıkabilir. Kardeşime yemek çıktı. Ben daha bunu açamadım. Siz de açın. Çünkü hero çıkabilir. Çok iyi bir sandık. Ben bunu açabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü bu yeşil paradan yok bende o kadar. Şunlar da işimize yarayabiliyor bu arada. Bunları da almayı unutmayın. %20 falan.
İş yapıyor. Tineğim de 2 seviye. Bunu daha yükselteceğim ama şu anlık yükseltmem imkansız gibi bir şey. Çünkü o kadar şeyim yok. 2,5 milyon altın istiyor. Bende o kadar altın yok. Şu görevleri de bitirdim. Buradakileri daha yapamıyorum. Buraya geçtim bunda da. Yapboz yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz. Yapalım o zaman. 3 tane yapboz. Hangisini istiyorsanız ona göre yapın yapbozu. Şu ben Legendary istiyorum ama onu yapamam. O yüzden şu sevgililer günü şeyi için yapacağım. Çünkü en az isteyen o. Artık şey yapamayız. O Legendary ejderhayı alamam. Don patlaması ejderhası. Donma patlaması ejderhası mı öyle bir şey işte. 5 tane de bu paradan geldi. O para ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Bende de var ondan çünkü. Klana katılım 17 seviye oldum. Bakalım ne zaman açılacakmış. 2 saat 3 saat sonra. Bugün açılır o zaman. Kullanmıyorum ben bu ejderha birleştirme şeyini. Hiç hoş, yani hiç işime yaramıyor şu an. O yüzden kullanmıyorum. Ejderhaları göreve yollayalım. Böyle boş durmasın. Niye bunları yolluyor ki oyun? Benim en iyi ejderhalarım onlar değil ki. Şöyle yapalım. Bu çok uzun sürüyor. Ada parçaları da almaya devam ediyorum. İndirimliydi diye almıştım ben. Bu adayı da bitireceğiz. Az kaldı. Şu futbol topu ejderhası var burada. Çıkaracağım onu, koyacağım bir gün. <laughs> Bir gün. Çünkü biraz uzun süredir bekletiyorum. Bu ilk kule bunu çok rahat yaparsanız öyle çok zaman istemiyor zaten. Bunu hemen bitirebilirsiniz. De bu bayağı cidden zaman istiyorsa bunlar ne kadar fazla istiyordur düşünemiyorum bile ne. Kuleleri açmak biraz zor ya. Bu etkinlikleri de yapabilirsiniz. Bu ne, beta? Yeni gelmiş galiba bir şey. O zaman arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.